Merhaba, ben Doktor Seda Tarakçı, Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nde iç hastalıkları olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere insülin direncinden bahsedeceğim. İnsülin metabolizmanın düzenleyici temel hormonlarından biridir. İnsülin e, pankreasta beta hücrelerinden salgılanır. İnsülin normalde kan glukozumuzu ayarlayan bir hormondur. Normal büyüme ve gelişme, normal glukoz, yağ ve protein metabolizması için temel oluşturur. İnsülin direnci ne demektir? İnsülin direnci normal konsantrasyondaki insülinin normalden daha az biyolojik yanıt oluşturması durumudur. Normal biyolojik yanıtı sağlayacak kadar insülin salgısı artışıyla metabolik durum kompanse edilir. Böylece kan şeker yükselmesinin önlenmesi için pankreastaki beta hücreleri sürekli olarak insülin salgısını arttırma yönelik çalışırlar. İnsülin direnci bir süre fizyolojik durumda, bunlar nelerdir? Püberte yani ergenlik döneminde, yaşlılıkta ve fiziksel inaktivite durumunda, bazı metabolik hastalıkların seyrinde, tip iki diyabet, kardiyovasküler hastalıklar, esansiyel hipertansiyon, e, ovaryal disfonksiyon dediğimiz yumurtalık e, fonksiyon bozuklukları gibi hastalıklarda ve bazı ilaç alımlarında kortikosteroidler, oral kontraseptifler, diüretikler gibi e, bu durumlarda insülin direnci meydana gelir. Normal glukoz konsantrasyonlarındaki hiperinsülinemi varlığında birçok kardiyovasküler ve serebral e, damarlarda komplikasyonlar oluşur. İnsülin direncinin en sık sebebi obezitedir. Ee, İnsülin direnci ortaya çıktığında her zaman klinik belirti vermeyebilir. Ee, Subklinik dönemde eğer diyeti biz düzenlersek, kilo verirsek, yaşam tarzımıza dikkat edersek insülin direncini geriletebiliriz. İnsülin direnci birçok hastalığa eşlik edebilir. Polikistik over sendromu, meme, kolon, endometrium kanseri gibi maligniteler ve uyku apne sendromu ile de insülin direnci ilişkili bulunmuştur. İnsülin direncinin ölçümü için HOMA indeksi kullanmaktayız. HOMA, açlık e, serum glukozu ve açlık e, kan e, insülin düzeyleri ile hesapladığımız bir formüldür. Başlıca tedavi stratejileri diyet, egzersiz ve ilaç tedavisinden oluşmaktadır. E, beslenme tedavisinin amacı insülin direncini düzeltmek ve bağlı bozuklukları önlemektir. Hastalarda vücut ağırlığının yüzde beş on kadar kaybı e, insülin direncini azalttığı gösterilmiştir. İnsülin direncinin azaltılmasında diyetin bileşiminin de önemlidir. Diyetteki kalorinin yüzde elli beşi karbonhidratlardan, bunlar da tam tahıl ürünlerini içermelidir. yüzde on beşi proteinlerden oluşmalı, balık ve bitkisel kaynaklardan zengin olmalıdır. Yağlar toplam kalorinin yüzde yirmi beş yüzde otuz beşini oluşturmalı. Bunların da yüzde on beş yirmisi tekli doymamış yağlardan, çoklu doymamışlar ise yüzde onu geçmemelidir. Fiziksel egzersiz düzenli olarak yapılmalı. E, aerobik, yürüme, yüzme, bisiklet gibi ve anaerobik kas geliştirici egzersizlerden oluşmalıdır. Düzenli egzersiz günde en az otuz dakika önerilmektedir. Sigaranın bırakılması da insülin direncini azaltmaktadır.
Yaşam tarzı değişiklikleriyle insülin direnci geriletmek hedeflenir. Şayet geriletemiyorsak ve hastada klinik problemler ortaya çıkmışsa artık ilaç tedavisi de verebiliriz. İnsülin direnci temelinde ortaya çıkan hastalıkların medikal tedavisine ek olarak yaşam tarzı değişiklikleri ilaçların etkinliğini arttırmaktadır. İnsülin direncinde verdiğimiz iki grup ilacımız vardır. Bunlar metformin ve tiazolidindion grubu ilaçlardır. Tedavi kılavuzlarında diyabet prevalansiyonunu azaltan tek farmakolojik ajan bugün için metformindir. Tiazolidindion grubu ilaçlar da insülin direncinde genel bir azalmaya neden olurlar. Metformin verdiğimizde bozulmuş glukoz toleransında düzelmeye yol açar ve diyabet gelişmesini geciktirir. Kardiyovasküler ve metabolik risk faktörlerinin azaltılması toplumda sağlıklı beslenme eğitimi ve fiziksel aktivitenin arttırılması ile sağlanır. Bu süreci sağlıklı yaşam tarzının ömür boyu devam ettirilmesi gerektiği unutulmamalıdır. Sağlıklı günler dilerim.